Ben gideceğim onun mezarını yapacağım. Mezarını. Kapatma. Mikrofonu kapa. He baba.
Yeter babam, nedir ruhumuzu kararttınız, nedir bu ya?
Değil mi ağam? He.
Bizi şeylere gark ettiniz ya.
Ağam şimdi Vahdet abi.
Biraz neşelendirin bunu.
He tamam.
Millet salya sümük oldu her tarafı ya.
Şimdi ağam şu hediyelerimizi bir verek.
Ver abi, kime veriyorsun?
Şimdi ağam Ercan <laughs> Vahdet abime hediye ediyoruz. Bu ne abi?
Nedir, aç görsünler aga, nedir?
Abi yok açmıyor. Sen kendin açarsan mal senin.
İyi.
İster bomba koy patla. Buyur abicim. Bu hediye abi.
Eyvallah, teşekkürler.
Evet. Açabilirsin. Bu ne ağam? Ver ağam. Onu da Baran'a verelim.
Ne lan bu?
Ercan Giyim biliyorsunuz altı parmakta Allah razı olsun her hafta gönderiyor.
Kesin kravattır, başka bir şey olmasın.
Ya kardeşim altı parmakta bir sürü esnaf var değil mi?
<laughs>
Ya bizim bu esnaflarımız yani çok mu pis pis cimri ya? Tek hep Ercan gönderiyor ya. Bir de öbürleri göndersin kardeşim. Yani burada seriden yok mu bizi ya? Evet bu da sana.
Ercan Bey'e de buradan evet hayırlı işler, sevgiler, saygılar.
Bu da sana ağam. Kaliteli bir şey. Ver ağam onları da ver. Onlar ne?
Getir aga, getir getir, zaten ihtiyacımız var, getir.
Bunlar da bendensin. Dur ağam getir. Gel.
Oo, benden.
Şimdi ağam bendensin. Altı parmakta bunu sana göndermişler ağam.
Benden sun.
İçinde ne var ne yok bilmiyoruz.
Hayırdır inşallah.
Efendim bu da bendensinden içinden bir hediye şehit annelerine verelim ağam. Evet bunu da annemize verelim. Bu da arkadaş bizden size olsun. Evet tamam. Hediyeler de bitti.
Kardeşim benim, sağ ol.
Tabi tabi tabi. Ve al mikrofonu. Al ağam. Ercan Geyim'e teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. Saygılarımızı sunuyoruz.
Evet. Ercan kardeşimize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Ve evet ağam.
Ben de aynı zamanda kostüm sponsorum Efora Sayın Halit Bey'e, Damat TV'ne, Hakan Bey'e sonsuz teşekkür ederim.
Dur dur ben. Bak ne espri yapacağım.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ederim. Şimdi ağam bunu Vahdet abiye verdik.
Onlar da
Vahdet abi bunun içinde ne var? Ver mikrofonu ağam Vahdet abiye ver. Ne var bunun içinde?
Onun içinde çiğ köfte var. <laughs>
<laughs> Çiğ köfte var, krevet var. Bir de bak içinde bence parfüm de var.
Evet. Teşekkür ederim. Ben o öbürlerini bilmiyorum.
Abi yengemizin burada olduğunu bildik, içine bir de çikolata koyduk.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Çikolata da var ağam, tamam mı?
Peki abi.
Al ağam bunu koy Vahdet abimin kostümlerinin yanına. Gel beri gel ya, sen ne kadar korkunçmuşsun. Mustafa sen ne iş yapıyorsun?
Gel gel.
Ben program danışmanıyım.
Danışmanısın. Hani reklamlar?
Telefonlarımızı yönetmenimiz bir versin bakalım da arasın.
Ya
Yönetmenim yani bu televizyona bütün herkes reklam vermeli değil mi?
Evet.
Para kazanmamız lazım.
abi ver tabii ya, reklamsız iş olur mu abi?
Parasız olmuyor bu.
Reklam söyleyeyim. Hadi ağam. Marş marşla geldi, <laughs> İzmir marşıyla gidiyor ağam.
Varsa telefon.
Ağam sen de çiğ köfte yaptın, senin eline koluna sağlık.
Evet. Eyvallah, ustamızın eline sağlık.
Teşekkür.
Şişman ustamız da bugün ilk defa geldi buraya.
Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Hepinize afiyet olsun.
La babosan, la babosan, la
Teşekkür ederim.
Efendim ben de size teşekkür ediyorum.
babosan. <laughs> Sağ olun.
Saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Efendim ekranları başındakileri unuttuk değil mi? Şu anda ekranları başında bizi izleyen tüm Bursa'ya sevgilerimizi.
Abi Şahin'im, evin sahibi sensin, onları sen söyleyeceksin.
Efendim hocam. He, doğru söylüyorsun abi, doğru söylüyorsun ya.
Yani.
Unutuyorum ya. Neden abi?
Sen buradasın, ben gidiyorum.
Acaba neden? Dertlerim çok, ondan ben unutuyorum.
Yok, heyecan.
Heyecan değil mi?
Programın heyecanından.
Vallahi.
İşte güzellik orada.
Bir de gel abi bizim bu şeyi tanıt yani. Pizza yedin mi yemedin mi Kings'te?
Lan bela ya.
<laughs>
İtalyanlar halt etmiş ya. İtalyanların adı çıkmış ya.
Şimdi ağam.
Vallahi bir karışık yedim ki.
Hocam.
İtalyanlar tavada yapıyor değil mi?
Onlar fırında yapmıyor.
Tavada yapıyorlar bazı şeyler. Farkındaysanız pizzalar bile şişman oluyor değil mi?
Teflon tavada mı yapıyorlar?
Bizim pizzamız şişman olmaz. Bizimki kara fırında oluyor.
Ha.
Kara fırında. Hani burada Osman ne baba var burada? Osman Somuncu Baba türbesi var.
Somuncu var.
Odunu atarmış, ekmek çıkarırmış.
Ha. O da öyle bizi atmış yani.
Allah öyle zatlarmış he.
Evet.
Biz onlardan öğrendik kara fırını.
Doğru.
O yüzden pizzamızı da biz yapıyoruz kara fırında. Değil mi ağam?
Ama daha güzel oluyor.
He. Allah razı olsun.
Eh.
Şimdi Vahdet abim kalkmışken bir tane okusun hele.
Şarkı. He, ben biliyorum zaten, onun için kaldırdın.
<laughs>
Sen bunun için kaldırmadın mı?
Kalkmışken bir tane okusun.
Sandalcılarına. Asıl küreklere ağır ağır çek, uzak kıyılara götür sandalcı. Asıl küreklere ağır ağır çek, uzak kıyılara götür sandalcı. Yalnızım bu yerde, arayanım yok. Kimse bilmez Arap babacım Arap. Sandalcı sandalcı darından darından. Gönlüm küreklerin ardınca yürür. Yavaşlama durma enginlere sür. Ufkumda serildi koca bir ömür. Yaz sulara kürek kürek sandalcı sandalcı. Gece ayaz ayaz çöktü bak aya. Baktım perde perde döküldü suya. Gece ayaz ayaz çöktü bak aya. Baktım perde perde döküldü suya. Kaderim elinde karşı kıyıya. İster götür ister batır sandalcı sandalcı.
Gönlüm küreklerin ardınca yürür, yamaçlama durma enginlere sür. Ufkumda serildi koca bir ömür, ya sulara kürek kürek sandalcı, sandal.